Velev ki bu adam Fatiha'nın yanında 3. rekatta, dinleyin burayı. 3. rekatta bizimkiler cahil olduğu için lan diyor Fatiha yoktu. Ne oldu? Lan yanına da diyor Fil suresini okudum diyor. Anladın? Namazda Fatiha'nın yanında farz namazında yanına bir şey okusa ne olur?
Bozulur mu?
<coughs> Söyleyin.
Fatiha'nın yanına bir şey okursa.
Bozulur abi.
3. rekatta.
Ha, üçüncü rekat.
Bozulur.
Bozulmaz.
Bozulur.
Bozulur. Bozulur. Bozulur.
Bozulmaz.
Bozulur mu bozulmaz mı?
Bozulur.
Bozulmaz.
Sehiv secdesi gerekir mi gerekmez mi?
Bozulur.
Gerek.
Gerekmez. Anlat bakayım niye gerekmez?
Hocam yani okursak bir şey olmaz ki. Sünnet.
<clears throat> Namazı uzattığı için bir şey olmaz arkadaşlar. Namaz bozulmaz. Fatiha'yı nasıl ki bir adam tutuyor inna e'dayna kel kevser fesallil rabbike venhar okuyor kısa bir ayet. Öbürü de bir başlıyor işte ondan sonra Yasin vel Kur'an'la kimin ne 6 sayfa okuyor değil mi hafızlar?
Evet.
Bir cüz okuyorlar değil mi? Birisi uzun kıraat, birisi kısa kıraat. Bu Fatiha'yı uzattığı için zarar etmez namazına. Bunları daha önce de duyduk mu? Duymadık değil mi? Bilmiyorduk. Evet. 11.